Argesini yaptığımız, ürettiğimiz, dünyada iki kez birinci olan ve üst düzey Pakistan devlet adamlarını dizlerinin üzerine çöktürüp hüngür hüngür ağlatan bir silah Bora. Ve projesini ele geçirmek için dünyanın yarıştığı, uğruna birbirlerini paraladığı dünyanın korkulu rüyası MPT-76'yı sizler için inceledik. Ve TEKNOVIA farkıyla Türkiye'de ilk kez ekranlarınıza getiriyoruz. Yüz aklarımızı hep birlikte izleyelim. TEKNOVIA Tekirdağ'da Namık Kemal Üniversitesi Rektörlük binasında Türkiye'nin ve dünyanın teknoloji devleri üretmiş oldukları teknolojik ürünleri içeride sergiliyorlar. Savunma sanayisinde en yeni ürünler bunlar. TEKNOVIA izleyicileri hep birlikte inceleyelim. TEKNOVIA izleyicileri, Türkiye'mizin gururu makine kimya endüstrisinin son ürünleri görücüye çıktı. Ve yanımızda bu işin mütehassısı var. Önce kendisini tanıtmasını istiyorum ve ilk silahımız Bora ile başlayacağız. İşte bu silah makine kimya endüstrisinin bu sektördeki ilk segmenti ve sözü işin arifine bırakıyorum.
İsmim Mehmet Demirel, Makine Kimya Silah Fabrikası'nda çalışıyorum. Bu silahların üretildiği bölümdeyim. Müsaade ederseniz ben silahımızı tanıtmak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Uzun menzilli keskin nişancı tüfeği BORA 12. Çok kamuoyunda çok sık telaffuz edilen keskin nişancı tüfeği konseptinde iki sefer A kategorisindeki silahların içerisinde dünya birincisi olmuş. Tamamen ergonomik, hassas vuruş kapasitesi olan bir silahtır. 1000 metrede 3 MOA, yani 1000 metrede 10 santim dağılıma sahip bir silahtır. Şu an Türk Silahlı Kuvvetleri ihtiyaç duyduğu bölgelerde aktif olarak kullanmaktadır. Silah tamamen kullanıcının arazi şartlarında kendine kendi standartlarını belirleyebileceği özelliklere sahiptir. Tetik çekme kuvvetinden tutun, geri tepmeyi absorbe edene kadar tamamen kişiye özel ekipmanlarla donatılmıştır.
Toplam maliyet olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne maliyeti benzerler arasında çok yarı fiyatından çok daha düşüktür. Bu silah kullanıcı tarafından herhangi bir bölgede arıza yaptığı takdirde ilgili komutanlık veya kuvvet Ankara'ya ne zaman intikal ettirilirse aynı gün içerisinde alıp tekrar yapıp yenisini veriyoruz. Bizde tamir asla söz konusu değildir. Değişim söz konusudur. Artı biz bugün fabrika tesislerimizden bugün çıkan silahımızın yedek parçasını 10 yıl geri dönük olarak garantisini veriyoruz. Ve herhangi bir bedel talep etmiyoruz. Bu silahların muadillerinin uluslararası piyasada 15 bin dolar ile 45 bin dolar arasında <clears throat> bir toplam satış bedeli vardır. Bizim silahımızın Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giriş fiyatı 15.625 Türk Lirası'dır. Bu silah biraz önce de söylediğim gibi Pakistan'da iki sefer A kategorisindeki silahların ihalesinde iki sefer birinci oldu. Şuna ben özellikle altını çizmek istiyorum. 1000 metrede 10 santim dağılım aşağı yukarı bu kadar bir dağılıma sahiptir.
Evet.
1000 metrede kaldı ki 1000 metre bir şöyle düşündüğümüz zaman 10 stadyum boyu kadar <clears throat> bir mesafeyi teşkil eder. Bunun dışında 100 metrede 0,3 MOA, yani 100 metrede <clears throat> bir pet şişesinin başındaki kapağı atış yaptığın zaman sadece bir delik görebilirsiniz.
Evet.
Bu kadar hassasiyeti yüksek olan özel dövme çelikten yapılan, dakikada 3000 ton devirle dövülerek yapılan bir çelikten üretilmiştir. 1935 yılında kurulan Makine Kimya Silah Fabrikası'nın 2004'te çalışmaları başlamış, 2009 yılında bu silah üretilmiştir. Her makine kimya ailesinin bir ferdi olan bütün personelimizin BORA 12 ile bir duygusal bağı vardır. Bu duygusal bağ işte Ulu Önder Atatürk'ün kurmuş olduğu fabrikadan bugüne kadar patent satın alınarak dışa bağımlılık olarak üretilen bu silahda 2009 yılında bizim kendimizin üretmiş olması, dışa bağımlılığımızı keskin nişancı tüfeği konseptinde dışa bağımlılığımızı tamamen ortadan kaldırılmış olması hasabıyla yapılabilirlik olarak bundan sonraki silahların yapılabilirliği olarak özgüven noktasında bu silahla duygusal bağımız vardır. Bu silah 2009 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine kazandırılırken işte kamuoyunda hepimizin merakla beklediği, Sayın Devlet Erkan'ın sık sık bahsettiği <clears throat> Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeni piyade tüfeği, modern milli piyade tüfeği ki birçok alanda Mehmetçik olarak da bilinir. Asıl adı modern piyade tüfeği MPT-76'dır. Bu silahın 76 kısmını Cumhurbaşkanımız tarafından isim verilmiştir. Yeni silahımız da buradadır. Şimdi piyade tüfeği konseptinde bütün ziyaretçilerimiz, bütün misafirlerimiz G3 piyade tüfeği ile bunu mukayese ediyorlar.
Bir piyade tüfeğinin kendinizin üretmiş olması sizi üst kategoriye taşımak için başlı başına bir gerekçedir. Bu silahı kendinizin yapıyor olması, herhangi bir dışa bağımlılık olmayışı yine çok farklı bir özelliktir. Bu silahın teknik özelliklerinden bahsetmeden önce toplam işlem hacmi 5 milyar dolardır.
5 milyar dolar.
Çok çok basit bir hesap yapıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elindeki silahlarının tamamen değişimi zaten o bedeli karşılıyor. Silah bize ait olduğu için herhangi bir kullanıcı belgesine hasıl olmadan istediğimiz ülkeye, ülkemizin gerekli kuruluşlarının öngördüğü her türlü ülkeye çok rahatlıkla satışı olabilen bir silahtır. <clears throat> Yedek parça desteği tamamen tesislerimizde üretilip, yine söylüyorum diğer Bora'da olduğu gibi buradaki kullandığımız çelik özelliğini dahi 10 yıl sonra gelip hangi seride hangi çeliği kullandığımızı verecek, bu verileri ilgiliye sunacak şekilde kapasitemiz vardır. Bir piyade tüfeğinin NATO kriterlerine göre 42 testten geçmesi gerekir. Kriter belirleyici ülkeleri biliyoruz.
Nasıl testler bunlar?
Mesela esnek taşıma testi, atış testi, tuz testi, buz testi, daldırma testi, açılı atma testi, işte kamuoyunun çok ilgilendiği, kamuoyunca bilinen çamur testi, işte basınçlı su testi, kimyasal testi, kimyasal biyolojik testleri, yani birçok testlerden alt alta sıralayacağımız esnek taşımadan mermi atımına kadar birçok testlerden başarıyla geçmiş bir silahtır. Bir G3 piyade tüfeğinin namlu atım ömrü 8000 mermidir. Bakın 8000 mermi.
8.000 yani.
MPT-76'nın ise namlu atım ömrü 15.000 mermidir. 15.000 mermidir. Özel soğutma sistemleriyle, özel dövme çelikle, yine Bora'da olduğu gibi atış hassasiyeti yüksek olan bir silahtır.
Kaç metreye kadar atış yapabiliyoruz?
600 metrede 4 MOA.
4 mu?
Bakın keskin nişancı tüfeği konseptidir 600 metre.
Yani 4.
400 metrenin üzeri keskin nişancı tüfeği konseptine girer. Piyade tüfeği konseptinde en uzun mesafeyi atan silah MPT-76'dır. Bunun muadilleri en yakını 42 testin ancak 24'ünü geçebilmiştir. 42 testin tamamını geçen dünyadaki tek silahtır. Şimdi silah yaparken dünyadaki bununla alakalı ön plana çıkmış bütün silahlar alındı, incelendi. Hangi özellikler daha çok önemseniyorsa o özelliklerden de esinlenildi. Ve tamamen ergonomik, özgün olarak üretilen Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırılan bir silahtır. Biraz önce Bora 12'yi anlatırken bütün makine kimya silah fabrikası veya makine kimya ailesinin Bora ile olan duygusal bağından bahsetmiştim. Şimdi bu Bora başlangıçtır. Bu devamdır ve bundan sonraki süreç mutlaka devam edecektir.
<clears throat> Bu silahı hem sağ el kullanıcıları hem de sol el kullanıcıları çok rahatlıkla kullanabilir. Silahın toplam boyu 1 metre civarındadır ve arka tarafında ayarlanabilir dipçik 12 kademeli 10 santimetre uzayabilen bir dipçik vardır. Tamamen <clears throat> gez sistemleri hareketli, Picatinny raylar vasıtasıyla her türlü donanımı, aksesuarı üzerine takabileceğiniz bir konumdadır. Bunun yanında yine piyade tüfeği konseptini iyi bilenler bilir ki mermi bittiği zaman normallerde bütün <clears throat> şeylerde, tüfeklerde şarjörü tekrar takarsınız, şarjörü çıkartırsınız, dolu şarjörü takarsınız, mekanizmayı çekmeniz lazım. Hayır.
Evet, bunu da çekmiyoruz.
Bizim bunu hiç çekmenize gerek yok. Dolu şarjörü taktıktan sonra tekrar tetiğe basmanız yeterlidir. <clears throat> Şimdi
Peki böyle bir silahın ağırlığı ne kadar? O kadar çok özellik saydınız ki izleyenlerimiz çok merak edecektir. Böyle bir mukavemete sahip bir silahın ağırlığı çok olması gerekir.
4 kilo 100 gram.
Ben tek elimle kaldırıyorum.
Evet, 4 kilo 100 gram. Şimdi 4 kilo 100 gram belki arazi şartlarında çok daha ağır gibi gözükebilir. Fakat burada özellikle dinleyicilerin ben şuna dikkat etmesini istiyorum. 600 metre tesirli menzil olan 7.62 milimetre konseptindeki bir mermi çapında çok çok normaldir.
Yani bu mermiyi atan...
Kesinlikle. Bunu siz hafifletebilirsiniz. Bakın bu da yine MPT-55 dediğimiz MPT-76'nın 556 versiyonudur. 3 kilo 200 gram ağırlığındadır. Tesirli menzili 400 metreye kadar düşer. Şimdi kullanıcı ister bunu tercih eder, isterse bunu tercih eder.
Evet.
Ve bu silahların yine burada biz bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerekli ihtiyaçlarını karşılarken özellikle yivli setli av silahı konseptinde MP5 versiyonlarında dünyanın yaklaşık 82 ülkesine ihracat yapıyoruz.
Evet.
Bu da hem ülke katma değerine bir katkıdır, hem de birçok ülkeye ihracat bazında daha sonraki doğabilecek yedek parça bazında bir bağımlılık demektir.
Peki şu anda silahlı kuvvetlerimiz daha çok hangi silahımızı tercih ediyor?
MPT-76 tabii ki kesinlikle.
Yani en son...
Bu silah Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı, kullanıcı özellikleri ve sahra testlerini birlikte yürüttüğümüz. Şimdi onlar kullanıcı, biz üreticiyiz. Bugüne kadar yapılamayan bir şey biz yaptık. Kullanıcı ile üretici bir araya getirdik. Onlar Türk Silahlı Kuvvetleri Türkiye'nin her bölgesinde bunu hangi şartlarında kullanmak istiyorlarsa biz onu aldık, burada değerlendirdik.
Burada çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Silah bize ait olduğu için bugün GES sisteminden bir memnuniyetsizlik söz konusu olduğu zaman fabrikalarımıza, tesislerimize herhangi bir kimseye hesap vermeden bunu çok rahatlıkla değiştirebiliriz. Evet. Neden? Kullanıcı bizim, üretici bizim, patent bizim.
Ve aslında burada bunu değiştirirken de tamir yoluna gitmemizin başka bir sebepleri de olabilir. Yani işi riske atmıyoruz aslında.
Kesinlikle bakın bizim atölyelerimizde bu silahı montaj atölyesine soktuğunuz zaman bütün yaylar değişir.
Evet.
Bütün pimler değişir. Düşünelim ki biz arkadaşlarımıza bir şaka yapıyoruz. Tekrar poligon hattından çıkardık ki poligon hattı diyorum. Orada bütün atışlar, yine bize çok çok sık sorulan bir soru tırnak içerisinde, işte atış yapılıyor mu? Tabii ki kesinlikle, yani binlerce mermi gerekiyorsa bir silahla binlerce mermi atılıyor ve bilgisayarlı optik tezgahlardan atılarak yapılıyor. Tekrar o silahı montaj şubesine sokarsanız tekrar yaylar sökülür. Çünkü bizim çalışanlarımızın tamamı şunu düşünür. Bunu benim çocuğum kullanacak. Çünkü orada kullanılan Mehmetçik bizim çocuğumuz.
Evet.
Mehmetçik'te kullanacağı silahlarda sıfır tolerans vardır. Şu şekilde gördüğün zaman lazeri siz görürsünüz ama karşı taraf görmez.
Evet.
O şekilde. Biz bunları üzerine takarken silahın fonksiyonel olduğunu ve birçok şeyin takılabileceğini
Evet.
göstermeye çalışıyoruz. Yani siz termal de kullanabilirsiniz. Gece görüş dahi kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. O tamamen size kalmış bir şey.
Sonuçta rayımız var.
Kesinlikle.
Burada kullanıcının bu seçeneğine bağlı.
Kesinlikle.
Yani hangisi tercih edeceğine bağlı.
Üst Picatinny ray, yan Picatinny raylarla istediğiniz her şeyi takabilirsiniz. Evet. Ben burada şunu söylemeye çalışıyorum. Özellikle biz kendi tesislerimize dair şu silahı böyle donattığımız zaman bize hep şu geliyor. Bak elin adamı yapınca güzel yapıyor. Hayır, elin adamı değil, biz yapıyoruz. Kendi yaptığımız silah sadece nasıl bir insan işte takım elbise giydirirseniz çok farklı gözüküyor.
Evet.
Spor giydirirseniz aynı o şekilde.
Peki bir SAT komandomuz bir operasyonda gece bir yere girdi ve ses çıkartmaması gerekiyor. Bu silahın tamamen sesini susturabiliyor mu?
Şimdi bu zaten çok yakın mesafe silahıdır.
Evet.
O sizin bahsetmiş olduğunuz, ben onu da şimdi bakın çok iyi sordunuz.
Evet.
Şimdi bunun tesirli menzili ister istemez susturucu olduğu için 300 metreye düşer.
Evet.
Bir merminin açık alandaki çıkardığı ses 147 desibeldir.
Hı hı. Yani ne kadara tekabül ediyor bu 147 desibel?
Şimdi şöyle mukayese edelim. Bir evdeki çamaşır makinesinin ses desibeli 40'tır.
40'tır.
Bu susturucu bundan çıkan sesi 26 desibele düşürüyor.
Yani çamaşır makinemizden daha
Kesinlikle açık alanda çok iyi konsantre olmayan yanınızdaki arkadaşınız sadece tetik sesini duyar. Sadece tetik sesini duyar.
İzleyenler şimdi merak edecek. Biz burayı bir açmamız gerekiyor. Eski merdaneli çamaşır makineleri değil. Şu anki akıllı son sistem çamaşır makinesi bahsediyoruz.
Değil değil. Son sistem. Tabii kesinlikle. Ben anlaşılabilir olsun diye o şekilde izah ediyorum.
Evet.
Ki onun karşılığı 40 desibeldir.
Evet.
Bu 26 desibele düşürüyor. Ve bunlar şimdi genelde şu soruluyor. İşte tesirli menzili kaç?
Tesirin menzili tabii ki 1000 metrede. 1000 metrede 3 MOA, yani 1000 metrede 3 santim, pardon 10 santim dağılıma sahip. Şimdi siz çok iyi bir atıcıysanız 1500 metrede bir hedefi bertaraf edebilirsiniz.
Evet.
O sizin atıcınıza kalmış ama biz fabrika olarak 1000 metrede 3 MOA, 10 santim dağılım veriyoruz. İçinde bulunduğunuz hava şartı, rüzgar, rakım, birçok etken kesinlikle.
Bu tabii profesyonel atışlarda ortaya çıkıyor.
Artı bir de şu var. Şimdi deniliyor ki işte bu silah çok ağır. 6 kilo 800 gram. Bu silah taşınacak bir silah değil. Bu silah minimum 2 kişiyle keskin nişancı okulundan mezun olan bir kişinin atması gereken bir silahtır. Ve siz kullanıcınızı araziye ikisini birlikte atarsınız. Silah ve kullanıcısının üzerine basmadığınız takdirde arazide onun varlığını hissedemezsiniz.
Evet.
Ki bunların hedefleri çok büyüktür. Bakın şimdi düşünün ki 3 gün kullanıcınız arazi şartlarında. Tamamen hedefe konsantre olmuş. Hedef 1000 metrede gelmiş. Şimdi mermi dolu bekliyor. 1000 mermide tam hedefe kilitlenmiş, atış yapacak. Bir rüzgar gelmiş, hedef kayboldu. Şimdi normal bir silahta yapılması gereken şey şu. Hemen emniyet açısından ya silahınızı emniyete alacaksınız. Mermi mekanizmadayken çok emniyetli sayılmaz.
Evet.
Emniyet bozuk olabilir. Şimdi normalde mermiyi boşaltmanız lazım. Mermiyi çıkartacaksınız. Oysa BORA 12'de mekanizmayı kaldırırsınız bakın. Mermiyi çıkarmıyorsunuz. Mekanizmayı kaldırdınız, silahı emniyete aldınız. Kilitledi.
Normal bildiğimiz silahlar gibi, tabanca gibi.
Tabii tabii. Kilitledi. Ama mermi şu an hala mekanizmada. Mermi ile o kapsülle iğne arasında yaklaşık 2 milimetrelik bir mesafe oluştu. Ha tekrar şey geldi. Atış görüş alanınıza girdi. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Aşağı indirdiğiniz zaman çok sessizce çok rahatlıkla atış yapabilirsiniz. Artı şimdi o kadar profesyoneller düşünmüş ki şuradan yakından alabilirsek arazi şartlarında karşıda güneş ışınının yansımaması için bal petekleri konmuş. Buradan görüş mesafenizi etkilemiyor, görmüyorsunuz ama karşıdaki kişi sizi tamamen görmüyor. Bu şekilde ve şu defalarca bunu söylüyorum, çok önemli. Kullanıcı, özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri, bununla alakalı herhangi bir yerinde bir şikayet olursa fabrikada geri dönüşümü çok kolay.
Aslında bu silahlara bu kalemunda diyebiliriz.
Kesinlikle.
Kendini gizleyen silahlar.
Kesinlikle, kesinlikle. O açıdan bunun gözlüğü dahi, balistik gözlük dahi çok farklıdır. Yani özellikle bu izleyicilerimiz bu silahı eline alıp da bu çok ağırdır demesinler. Çünkü muadillerinin yine en hafifi.
Evet.
Tamamen profesyonel bir silahtır. Ekipmanlarıyla birlikte kullanılır.
Yaptığı işleve göre dünyanın en hafif silahı diyoruz.
Kesinlikle. Zaten 2 sefer dünya birincisi olmuş. İşte bütün testlerden geçerek. Özellikle Pakistan'da bu dünya konjonktöründe çok iyi olan bir silah var. Onlar Pakistan ordusunun ihalesinde Pakistan ordusunun Genelkurmay 2. Başkanı şeyi sökün diyor. Dürbünü sökün. Bu tür silahlarda dürbünü söktüğünüz zaman hassasiyet gitmiş demektir.
Evet.
İki, bu silahlar mermiye duyarlı.
Pakistan ordusu ben kendi mermimi kullanacaksın diyor. Şimdi her silaha 5 mermi veriliyor. X ülke 3 silahı getiriyor, 15 mermi alıyor.
Evet.
Ve tek hedefe, 1000 metrelik hedefe onlar 15 mermi atıyorlar. Tek silahla BORA 12 yine Türk Silahlı Kuvvetleri personeli bir atıcımızla 5 mermi atıyor.
Evet.
Ki bunda ayar hiç yok. Dürbün ayarı hiç yok. Ve Pakistan Genelkurmay Başkanı'nın nezaretinde hedefe koşuyorlar. Önce X ülkenin mevzisi, hedefine bakıyorlar. 15'te 0.
Bora.
BORA 12 5'te 5. Ve orada Pakistan Genelkurmay 2.
Maşallah.
Başkanı dahi oturup ağlıyorlar.
Evet.
İşte bu bize silah yapabilmeyi öğretti. Baştan Bora bizim hakikaten duygusal bağı olan bir silahtır. Biraz önce beyefendinin biri dedi çocuğunuz gibidir. Evet, çocuğumuz gibidir. Çünkü yapılamazları Bora'yla başladık. Ve bundan sonra bizde çalışan bütün teknik personelimiz, bütün personelimiz biz silah yapıyoruz özgüvenine sahipler. Ve şu an Mühendislik Hizmetleri Müdürümüzün çok güzel bir söylemi var. Silah fabrikasının önüne bir ton demir atın, bir ay sonra silah olarak alırsınız. Kaldı ki bütün CNC tezgahlarımızda çalışan arkadaşlarımızın tamamı CNC programlarını kendileri yapıyorlar.
600 yıla uzanan köklü bir geçmiş, zengin bir birikim. Savunma sanayi başta olmak üzere Türk sanayi tarihinde bir ekol, bir okul. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu, savunma sanayinde tecrübenin adı.
Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu, 10 fabrika ve 2 işletmesinde ürettiği 1000'e yakın askeri ve sivil ürünle Türkiye'nin ilk ve en büyük savunma sanayi kuruluşlarından biri. Teknoloji ve güvenilirliğin kurumsallaştığı Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun tüm fabrikaları NATO AKAP 2120 ve ISO 9001-2008 kalite sistem sertifikalarına sahip. Dünyanın en güçlü ve modern ordularından biri olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah, mühimmat, roket, araç ve gereçlerini üreten Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu, Güney Amerika'dan Uzak Asya'ya kadar çok sayıda ülkeye ihracat yapıyor. İşte Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nu uluslararası rekabette ön sıralara taşıyan üretim yetenekleri ve ürünlerinden bazıları. Dünyada sayılı ülkenin üretebildiği 155 milimetrelik çekili obüs Panter. Türk Silahlı Kuvvetleri ile Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun birlikte yarattığı güç. Her türlü arazi ve hava koşullarında hizmet veren yüksek ateş gücüne sahip 155 mm 52 kalibre kundağı motorlu obüs Fırtına. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun yetenekleri her türlü ağır silah, tank ve zırhlı araçların yenileştirilmesi ve modernizasyonuna imkan tanıyor. M48, M60 ve Leopard A1, A4 tanklarının modernizasyonu. 60, 81 ve 120 mm havanlar, havadan taşınır 105 mm hafif çekili obüs. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun en büyük yatırımlarından biri olan ağır mühimmat üretim hatları, kara, hava ve deniz platformlarında kullanılan tüm mühimmatları üretme yeteneğine sahiptir. Ağır ve orta kalibre top, obüs ve uçaksavar mermileri, tahrip kalıpları ve el bombalarıyla yanar kovan üretimi, mühimmat üretimindeki geniş yelpazeyi göstermektedir. Uçak bombaları ve roket harp başlıkları.
Namluları soğuk dövme teknolojisiyle üretilen 7.62 ve 5.56 çaplı otomatik piyade tüfekleri, makineli tüfek ve otomatik tabancalar. Asimetrik tehdide karşı en caydırıcı silah olan keskin nişancı tüfekleri, 40 mm otomatik ve tamburalı bomba atarlar. Modern fişek üretim hatlarında NATO kalibresi her türlü hafif silah mühimmatı üretilmektedir. 7.65 mm ve 9 mm tabanca fişekleri, 7.62 mm ve 5.56 mm tüfek fişekleri ile 12.7 mm ve 20 mm otomatik top mühimmatı bu ürünlerin başlıcaları. 122 mm ve 107 mm topçu roketi, anti-tank roket sistemleri, mayınlı sahalarda geçit açma sistemleri. Her türlü topçu roket sistemlerinin yenileştirilmesi ve bakımı. Yüksek kapasiteli dökme ve ekstrüzyon çift bazlı roket yakıt üretimi. DNT, TNT, çift ve 3 bazlı sevk barutları, küresel barut, kara barut, dinamit ve dinamit fitilleri, suya dayanıklı patlayıcılar, amonyum nitrat bazlı patlayıcılar. Chaff flare, işaret ve aydınlatma fişekleri, her türlü sevk kapsülleri ve birçok piroteknik ürün. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün "Vatan savunmasından daha önemli ve yüce vazife olamaz" sözü çalışmalarımıza ışık tutuyor.
Efendim biz de TEKNOVIA ekibi olarak Türkiye'mizin gururu makine kimya endüstrisine bu güzel ürünleri yapıp Türk Silahlı Kuvvetlerine kazandırdığı için ayrıca teşekkür ediyoruz. Evet TEKNOVIA izleyicileri, her zaman diyoruz işte elimdeki bu silahlarla Türkiye dünyanın korkulu rüyası olmaya devam edecek.